Nereye gidiyorsun? Kız gel buraya. Parka mı? Hayır hayır hayır, olmaz. Ama o Ravza'nın bebeği, bana vermelisin onu. Ravza'ya vereceğiz ya onu, kirleteceksin onu. Miray, verir misin bebeğe?
Hayır.
Neden? Sen mi yaptın onu? Miray.
Hayır. Sebebi. Bak boya. Hadi. Hadi otur. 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 Otur.
Oturup ne yapacağım?
Anne otur. Otur. Hadi. Boyun boyun.
Boyayalım. Ama boyadık onların her yerini mi boyayacağız? Tamam yeter, boyadık. Boyadık.
Bak siyasi. Bak.
Hadi dedeyi arayalım. Bizi aradı dede.
Kapı.
Hadi dedeyi arayalım.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Dedeyi arayalım hadi. Pembe mavi balon alsın bizi. Hadi kapatalım.
Bak dede. Mavi. Bak bak. Siyasi.
Bu ne renk?
Bakın.
Bu ne renk? Bu ne renk?
Siyah. Pembe pembe.
Ama onlar şeyler. Ten tonu onlar. Ten. Şeftali tonları onlar. Pembe değil. Pembeye benziyor evet. Bu senin bebeğin. Ne oldu? Ravza'nın bebeğini bana ver. Ver.
Bir. Şişi burada.
Ne? Sizi boyayacağız. <laughs> Allah'ım ya.
Seni burada.
Seni boyayacağız. Ama hayır olmaz. Bak olmaz diyor. Olmaz.